Evet, selamlar. Benden uzun bir süredir inceleme istemiş olduğunuz bir tane ürün bulunuyor. Neredeyse bunu her videomun altında görüyorum. Bu ürünü inceler misin, bu ürünü inceler misin diye. Peki bu ürün ne diye soracak olursanız zaten video başında veya video kapağında da gördünüz. Ama ben yine de şöyle videomuzun onur konuğunu size takdim ediyorum. Rampage'in R M üç yüz kırk dört isimli gaming monitörü yanımızda bulunuyor. Ayrıca bu monitörün şöyle bir özelliği var. Bu monitörün size sunmuş olduğu özelliklere göre piyasadaki en uygun fiyatlı gaming monitörümüz. Yani size bu özellikleri sunan daha uygun bir fiyatlı monitörümüz bulunmuyor. Ayrıca bu monitörümüz uygun fiyatına rağmen her oyuncu için ideal bir monitör diyebiliriz. Peki bu monitörün fiyatı ne diye soracak olursanız monitörümüzün fiyatını hemen size söylüyorum. Monitörümüzün fiyatı şu anda tam, şöyle hemen bir fiyatına bakıyorum, bin beş yüz doksan üç lira. Ve bu bin beş yüz doksan üç liralık fiyatına rağmen size bir milisaniye tepkime süresi, yüz kırk dört hertz gibi gerçekten çok üstün özellikleri sunan canavar gibi bir monitör. Kanaldaki en çok sevilen içeriklerden biri de uygun fiyatlı ürün inceleme videoları olduğundan dolayı bu ürünün sizin ilginizi bayağı bir çekeceğini düşünüyorum. Ayrıca bana gerek yorumlardan gerek de Instagram D M'den uygun fiyatlı bir gaming monitör önerir misin diye soruyorsanız işte o bu video. Neyse işte uygun fiyatlı monitör öner diyen arkadaşlara şu anda bu monitörü öneriyorum. Sizindir. O zaman fazla uzatmayalım isterseniz şu canavarı bir kutumuzdan çıkaralım. Kendisini şöyle devasa bir karton kutusu bulup şurada görmüş olduğunuz iki tane çengeli bulunuyor. Bunları açar açmaz şöyle kutumuzun kapağını açabiliyoruz ve ürün bayağı devasa olduğundan dolayı şu an ben kadraja sığmakta bayağı bir zorluk çekiyorum. Tamamdır, birinci kutudan kurtulduk. Şöyle kutumuzun içerisinden de metal bir monitör standı, bir DisplayPort kablosu, bir tane güç kablosu, kullanım kılavuzu ve garanti belgesinin olmuş olduğu bir tane torba. Bunu güzel düşünmüşler. Montaj yapabilmemiz için bir tane tornavida ve vida. Son olarak bir de monitörümüzün standı bulunuyor. Ve asıl şimdi gerçek monitörümüze, ekranımıza gelecek olursak bunu böyle kaldırıyoruz. Bakın görüyorsunuz, evet, ve şöyle canavarımızı, bir dakika düşürmesem çok güzel olacak bunu. Kutudan başarılı bir şekilde çıkarmış bulunuyoruz. Bir de şunun üzerine bir tane sticker'ımsı bir şey yapıştırmışlar. Bakın şöyle göstereyim size de. Burada da böyle bir milisaniye olması, ekranın boyutu yüz kırk dört hertz olması, I P S panel olması gibi özellikleri yazmışlar. Buna şu an çok ihtiyacımız yok ondan. Şimdi bir teknik özellikleri geçmeden önce size monitörümüzün standının ayaklarını nasıl takabileceğinizi çok basit bir şekilde göstereceğim. Bu arada monitörün ayağını takmak için monitörü ters çevirmeniz gerekiyor. Ekrana zarar gelmemesi için sizin de benim gibi monitörün ekran kısmının olmuş olduğu bölümün altına kutumuzdan çıkan straforu koymanızı öneririm. Bakın şu kutumuzdan çıkan aparatı alıyorsunuz ve şuradaki mandala bastırarak bunu sürüklüyorsunuz. Şu vidayı alıyorsunuz, bunun alt kısmını oturtturuyorsunuz, yerleştirip tornavidayla sıkıyorsunuz. Bu arada şuradaki vidayı yalama yapmayacak şekilde sıkabileceğiniz kadar sıkmaya özen gösterin. Uzun vadede monitörün ayağı sallanıyor gibi problemler görmemek için. Tam bu kadardı. Monitörümüzü başarılı bir şekilde kurmuş bulunuyoruz. Yaklaşık herhalde otuz kırk saniye gibi bir süremizi almıştır bu monitörün ayağını takma işlemimiz. Bir özelliklere bir geçmeden önce size bir monitörümüzün tasarımından bahsetmek istiyorum. En başta bir şuna bakar mısınız? İncecik, gerçekten inanılmaz ince bir tane monitör. Tabii ki alt kısmı birazcık daha kalın çünkü burada işte giriş çıkışları, havalandırması falan filan bulunuyor.
Bu da size aslında görsel açıdan bayağı bir güzellik sağlamış oluyor diyebiliriz biz bunun için. Ondan sonra bir malzeme kalitesine bahsedecek olursak malzeme kalitemiz bayağı bir sağlam çünkü monitörümüzün arkasında metal bir malzeme kullanılmış. Bunu zaten metal dememden de anlamışsınızdır. Kolay kolay kırılma olasılığı olan bir tane cihaz değil yani kısacası. Her ne kadar ekranı incecik olsa da. Yani biz sadece şu alttaki kırmızı Rampage yazısının olmuş olduğu bölümde bir plastik kullanmışlar. Onun dışında monitörümüzün ayağı olsun, arka kısımları olsun tamamen metalden oluşuyor. İncecik monitörlerden alışa gelmiş olduğumuz üzere bu monitörümüze tabii ki bize ince bir çerçeve sunuyor. Hatta monitörün çerçevesi yok bile zorlasak diyebiliriz. Bu çerçevesiz veya çerçevesinin düşük olmuş olduğu ince olmuş monitörlerin şöyle bir avantajı bulunuyor. Siz mesela ikili, üçlü veya dörtlü monitör yapmaya karar verdiğiniz zaman sanki o kullanmış olduğunuz iki üç ekran tamamen bir bütünmüş gibi bir görsellik oluşturuyor. Ekranımız curved bir ekran değil, zaten fark etmişsinizdir. Şöyle dümdüz bir tane yapısı bulunuyor. Bunlar da flat ekran olarak geçiyor. Curved ekranlar aslında oyunlar için kulağa daha iyi geliyor olsa da sonuçta oyun içerisindeymişsiniz gibi şöyle dairemsi bir yapı size sunuyor olsa da aslında oyun dışında yapacağınız işleri düşünürsek mesela Word'den yazı yazma olabilir veya işte makale okuma, internette gezme, montaj yapma gibi işler için aslında düz ekranı ben birazcık daha tercih edelim. Yani genel kullanım açısından düz ekranı olması bana kalırsa daha iyi olmuş. Şimdi gelelim tabii ki bu videonun aslında en önemli konularından biri olan bu cihazımızın teknik özelliklerine. Şimdi size bu cihaz için şöyle bir şey söyleyebilirim. Sizin uygun fiyatlı veya orta bütçeli bir tane oyuncu bilgisayarınız varsa size bu monitörü kesinlikle öneririm. Bu monitörümüz hem uygun fiyatlı hem de orta bütçeli bilgisayarlar için ideal bir gaming monitör. En başta biz oyuncuların bir monitörde bir cihaz aramış olduğumuz teknik özellikler nedir? Cihazın akıcı bir görüntü kalitesinde olması, tepkime süresinin düşük olması gibi özellikler. Bu cihazda tam bunları karşılıyor. En başta cihazımızın bir piksel kalitesinden, çözünürlüğünden bahsedecek olursam cihazımız bin seksen piksel. Monitörümüzün ekran boyutu da yirmi üç nokta sekiz inç. Biz buna düz hesap yirmi dört inç diyebiliriz. Zaten şu anda oyun dünyasında veya oyuncuların en fazla tercih etmiş olduğu monitörlerin boyutu yirmi dört inç. Bunun sebebi de sizin tüm ekranı çok rahat bir şekilde kontrol edebilmenizi sağlamak. Mesela yirmi yedi inç ve otuz iki inç monitör için düşünecek olursak o koca alanı kontrol etmek çok daha zor oluyorken yirmi dört inç özellikle de C S gibi F P S oyunları için yirmi dört inç monitörler idealdir. Ben de zaten şu an üç tane monitör kullanıyorum ve bu üçünü de yirmi dört inç olarak tercih ettim. Daha önceden yirmi yedi inç monitörler de kullanıyordum ama yirmi dört inçe göre tüm alanları kontrol etmek birazcık daha zor oluyordu. Ben de size tüm oyuncular, tüm gamerlar gibi şöyle bir tavsiye verebilirim esasında. F P S oyunları oynuyorsanız yirmi dört inç gibi monitörleri tercih edin. Monitörümüzün tepkime süresi de bir milisaniye. Bu bir milisaniyelik süre gerçekten oyuncu monitörleri için çok önemli şeyler. Mesela yine F P S oyunları için düşünecek olursak sizin o birkaç milisaniyelik hamle gecikmeniz oyunu kaybetmenize bile yol açabiliyor. O yüzden bir milisaniyelik monitörler oyuncular için gerçekten önemli oluyor. Ekranımızın her değerinde de bir değinecek olursak ekranımız tam yüz kırk dört hertz. Bir de biliyorsunuzdur ki çoğu kişinin yakınmış olduğu bir tane problem vardır. Adam tam karşımda vurdum nasıl ölmedi hile mi falan laflarını çoğunlukla duymuşsunuzdur. Bunun sebebi de şu. Hatta şu an ekranda yüz kırk dört hertz ve altmış hertz arasındaki farkı koymuşumdur. Bakın gerçekten çok net ve çok açık bir tane fark var arada, görüyorsunuz.
altmış hertz'e nasıl böyle bir anda ışınlanıyormuş gibi kare kare ilerliyorken yüz kırk dört hertz ne kadar akıcı. Bu yüzden bir oyuncu monitörü alacağınız vakitlerde bakmanız gereken en önemli özellikler milisaniye ve hertz değerleri. Bunlar bildiğiniz sizin oyununuzun kaderini değiştiren özellikler. Şimdi birazcık da oyunu kazanıp kazanmamanızı sağlayacak özelliklerden çok daha çok görsel zevkinizi değiştirebilecek teknik özelliklere gelelim. Monitörümüzün ekranı bir I P S panel. Genelde oyuncu monitörlerinde T N panel daha çok önerilen bir tane panel oluyor. Ama bizim şu I P S panelimizin böyle bir özelliği bulunuyor. Genelde I P S panellerin ortalama tepkime süresi dört milisaniyedir. Ama biraz önce söylemiş olduğum gibi bizim monitörümüzün ekranı I P S bir panelken aynı zamanda bir milisaniyelik bir tepkime süresini bize sunuyor. Burada yani I P S panelimiz T N panele göre eksisini kapatmış oluyor ve T N panelleri size sunmuş olduğu bir milisaniyelik tepkime süresini burada size sunabiliyor. Ayrıca I P S panellerin şöyle bir tane özelliği vardır. I P S paneller T N panellere göre size renkleri birazcık daha canlı bir şekilde ilettiğinden dolayı görsel açıdan da oyunun size daha parlak, daha böyle çekici, daha bir güzel gelir. Bu da size bu gaming monitörümüzün sadece oyunlarda değil aynı zamanda I P S paneli sayesinde de filmlerde, dizilerde falan da gerçekten güzel bir görsellik sunmasını sağlayan durumlardan bir tanesi. Özellikle tam böyle camının karşısında bilgisayarı olanların veya evi güney cephede olanların yaşamış olduğu bilgisayarlar hakkında bir tane sorun vardır. Güneş ekrana gelir, hiçbir şey görmezsiniz ve bu gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Arada ben de yaşıyorum. Ama monitörde kesinlikle öyle bir tane sorunumuz bulunmuyor. En başta monitörümüzün ekran parlaklığı değeri iki yüz otuz kandela, yani ekran parlaklık değeri bayağı bir yüksek. Ayrıca bununla beraber monitörümüz şöyle görmüş olduğunuz gibi mat bir ekranla beraber geliyor. Ve bu mat ekran gerçekten çok kaliteli. Benim şu an bütün videolarda kullanmış olduğum iki tane softbox'ım var ve gerçekten çok güçlüler. Ve ben o softbox'ları monitöre doğru tutup tam ışığını açtığımda bile bu ekranda çok rahat bir şekilde görebiliyordum. Ayrıca bununla beraber de tekrar ekranımız mat panel olduğundan dolayı siz sağdan soldan veya alttan baksanız da ekran kararmıyor. Tabii onda belli bir açısı var. Yani masanın altına girip ekrana bakmaya çalışırsanız o zaman birazcık karalabilir. Ama hani normal bir kullanıcı açısından düşünecek olursak şöyle azıcık sağdan soldan aşağıdan bakınca görüntünüz kararmıyor. Evet, şimdi söyleyeceğim şey A M D ekran kartı olan arkadaşlarım sevinebilir. Bu monitörümüzün FreeSync teknolojisi bulunuyor. Yani kendisi A M D ekran kartlarıyla beraber hiç böyle yırtılma olmadan, F P S arası farklar olmadan çok güzel bir şekilde çalışabiliyor. Bir de bir monitörlerimizin giriş çıkışlarından bahsedeyim şöyle. Tabii ki bunlar da her monitörde olmuş olduğu gibi şöyle monitörümüzün arka kısmında yer alıyor. Burada iki tane H D M I, bir tane DisplayPort, bir tane de A U X girişi, yani üç buçuk milimetre kulaklık hoparlör bağlamak için olan girişimiz bulunuyor. Biraz önce de görmüş olduğunuz gibi monitörümüz bayağı bir giriş çıkış açısından bayağı zengin bir monitör. Yani evde bir bilgisayarınız, bir tane de PlayStation'ınız varsa çok rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. Hatta iki tane de boş girişiniz kalıyor onları bağladıktan sonra. Bu arada bu monitörümüzün yüz kırk dört hertz değerini kullanabilmek için tabii ki her monitörde olmuş olduğu gibi DisplayPort girişini kullanmanız gerekiyor. Ama tabii ki konsollarla oynayacaksanız bu monitörle beraber konsolları tabii ki sorunsuz bir şekilde bağlayabilirsiniz. Ben bu monitörümüzü Nintendo Switch, PlayStation dört falan bağladım. Zaten bağlamamış olduğum neredeyse hiçbir konsol kalmadı diyebiliriz.
Onlarda da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ayrıca biliyorsunuzdur konsolların ana odaklanmış olduğu konulardan bir tanesi de, en azından ben kendi kullanmış olduğum cihazlar için söyleyecek olursam ben de PlayStation dört Slim var ve Nintendo Switch var ve bu iki cihazı da monitörü dediğim gibi test ettim. Bu konsollarımızın ana odaklanmış olduğu konu size bin seksen pikselde otuz F P S sunmak olduğundan dolayı bu monitörde de yine bu o cihazları çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü birçok monitörün H D M I girişinde de olmuş olduğu gibi bu monitörümüzün de H D M I girişleri size altmış hertz'i destekliyor. altmış hertz'i de oyun içerisinde söyleyecek olursak bu da altmış F P S'e denk oluyor. Tabii ki ben de bu cihazımızı bu videoyu çekmeden önce bir süre kullandım. Her ne kadar kamera karşısında kutuyu çıkarıyor gibi gözüküyor olsam da kutuyu daha önceden açmıştım. Monitörü ortalamada bir hafta, bir buçuk hafta civarı bir süre kullandım. Bu kullanmış olduğum süre içerisinde C S oynadım bilgisayarda, G T A beş oynadım tabii ki her incelemenin olmazsa olmazı olan oyun. Sonra konsol tarafına geçecek olursak PlayStation dörtte Spider-Man oynadım, Nintendo Switch'te Mario Kart oynadım. Yani oynamadığım cihaz, oynamadığım oyun kalmadı diyebiliriz biz buna düz hesap. Gerek size sunmuş olduğu her yeri olsun, C S G O'da bir adam zıplarken tam ona göre A W P ile eğim almamı sağlayan teknik özelliği diyeyim buna. Veya işte Spider-Man, Mario Kart gibi oyunları renklendiren o güzel I P S paneli olsun, gerçekten çok güzel bir monitör kendisi. Peki bu monitör ısınma problemi yaratıyor mu diye soracak olursanız şahsen ben hiçbir ısınma problemiyle karşılaşmadım. Ben bu monitörü bilgisayarda yüz kırk dört hertz olarak kullandım. Yani kullanabileceğim maksimum değerleri kullanarak bu monitörü biraz zorlamış olsam da herhangi bir ısınma problemiyle karşılaşmadım. Ha, monitör ısınmadı mı diye soracak olursanız ısındı. Ama hiç yani ellediğinizde bile el yakacak cinsten değil, gerçekten stabil ve serin bir şekilde çalışıyor. Bunu da zaten arkadaki zibilyar tane havalandırmadan anlayabilirsiniz. Bakın şöyle tam dört tane, ikisi şurada ikisi de altta olmak üzere havalandırma dediğimiz havalandırma alanlarımız bulunuyor. Ha, bu monitörün peki hiçbir dezavantajı yok mu diye soracak olursanız dezavantaj yönünden şunu söyleyebiliriz belki. Bu monitörün dahili bir tane hoparlörü bulunmuyor. Zaten şunu bakın görmüş olduğunuz gibi videonun başlarında da göstermiş olduğum gibi ince yapısından anlamışsınızdır. İçerisinde hoparlör sığdırılabilmesini pek bir olasılığı bulunmuyor. Zaten bu genelde birçok gaming monitörde de karşılaşmış olduğumuz bir tane durum. Benim de şu anda kullanmış olduğum üç tane monitörün üçünde hoparlörü, dahili hoparlörü bulunmuyor. Ha bu zaten çok fazla bir sorun teşkil etmiyor şahsen benim için, çünkü ben oyunlarda maksimum performansa odaklanmış olduğumdan dolayı genelde kulaklıkla oynuyorum oyunlarımı ve bir film izleyeceğim zaman, bir dizi izleyeceğim zaman da genelde kulaklık tercih etmiş olduğumdan dolayı ona göre bir tane problem değil. Ama tabii ki siz eğer bir hoparlör takmak isterseniz monitörü arkasındaki üç buçuk milimetre jack girişinden takabilirsiniz. Bakın şurada altta küçük bir şekilde görmüş olduğunuz gibi burada birkaç tane sembol bulunuyor. Kamerada gösterebildim mi bilmiyorum ama normalde çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu sembollerin amacı ne diye soracak olursanız tabii ki her monitörde olmuş olduğu gibi monitörümüzün ayar bölümü bulunuyor. Bu ayarlar kısmını açtığınızda monitörün hangi cihaza, yani hangi girişi, H D M I girişine mi, H D M I girişi ikiye mi, DisplayPort'a mı Almak istediğinize karar verebiliyorsunuz. Ekran parlaklığı, renklerin doygunluğu veya mavi ışığı azaltıp arttırabilme gibi bir sürü ayar bulunuyor. Ayrıca bu son söyleyeceğim şey hileye girer mi bilmiyorum. Ama isterseniz ekranın tam ortasına bir tane crosshair ekleyebilirsiniz. Ha, tabii bu özellikle de online oyunlar için çok adil bir kapışma size yaptırır mı diye soracak olursanız bana kalırsa hayır, ben şahsen monitörü kullanmış olduğum süre içerisinde o crosshair'ini kullanmadım. Ama tabii ki isterseniz ekranın tam ortasına bir crosshair koyabilirsiniz. Evet, monitörümüzün size sunmuş olduğu tüm özellikleri anlattığımı düşünüyorum. Bu videomuz da bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel bir cihaz incelemiş olduk kısacası. Ve madem bu kadar süre sonra bu kadar isteğin üzerine bir monitör inceleyecektik, o da bunun gibi gerçekten güzel bir fiyat performans ve gerçekten canavar gibi bir gaming monitör olması gerekiyordu. O yüzden ben şahsen bayağı bir memnun kaldım monitörümüzden, size de kesinlikle öneriyorum. Özellikle de bin beş yüz doksan üç liralık fiyatına göre çok iyi bir monitör. Söylemiş olduğum gibi bu teknik özellikleri sunan bu monitörümüzden daha uygun fiyatlı bir monitör bulunmuyor. Evet, o zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz şurada veya şurada hala ezberleyememiş olmam yerine. Neyse o, siz o kısımları biliyorsunuz. O abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ve beni şurada çıkan Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Bir de video önerileriniz varsa bakın o kadar monitör incele, monitör incele yazdınız. Ben de monitör incelemiş bulunuyorum. Bu da sizden gelen istekler üzerine olan bir tane video aslında. Neyse, başka monitörler olabilir. Rampage'in başka klavye, mouse gibi ürünleri olabilir. İncelememi istemiş olduğunuz ürünler varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Yorumlarınızı okuyacağım. Öyle. O zaman siz şu yanda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben de bu monitörümle beraber güzel vakitler geçirmeye, güzel oyunlar oynamaya gidebilirim. Bay bay.